Burayı yaktıktan sonra uçabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size.
Yak yak Emat yak lan. Ya sen de. Aa, dükkanı yaktı, dükkanı yaktı, dükkan
Aa.
Oo, ne
gidiyor.
Aa!
Dükkan gitti.
yapıyorsun Emad? Emad ne yapıyorsun?
Ah!
Oğlum yok.
Yakarım lan bu köyü.
Allah'ım, Allah'ım ne oluyor? İmdat, imdat.
Rahatsız.
Yardım
Yok yok.
Yakarım burayı da yakarım.
edin ne olur.
Aa, dur lan.
Tamam.
500 lira ateş söndürme
Ulan muhtarım.
Yakma, yakma.
ücreti.
Aha.
500 lira ateş söndürme ücreti alayım.
Ben gördüm.
Yakandan al, yakandan al.
Maske ben gördüm. Buğra yaptı.
Kim yaktı?
Buğra yaptı.
Sen yanlış görmüşsün.
Kızım.
<laughs> Gözlere baksana.
Senin şu gözlere artık bir düzeltmeye ihtiyacımız geldi. Ben artık bir göz...
Ben senin tarafındanım. Bana inan.
O sağa bakıp solu suçluyor.
Gel bakayım, sen bir göz ameliyatı yapayım
Evet, evet.
Bak bak bak
Hayır hayır, yapmayın,
sana istersen eşlik.
bak bak.
yapmayın.
Bak.
Mızrakla birlikte yapabilirim.
Bak gel gel.
İstersen sana yapayım.
Oh!
Gel gel ben sana yapayım. Gel gel gel.
Gel.
Kavga,
Gel
Oo,
kavga,
gel
kavga.
kavga,
gel.
Gel gel.
kavga, kavga.
VS.
Melis.
Bu işin ucu bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Melis. Bir dakika. Yürü yürü, ringe gidiyoruz.
Kafes dövüşü. Maske
Kafes
Kafes dövüşü, yürüyün.
gel.
dövüşü.
Ya.
Let's go.
Yürüyün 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 abi, yürüyün.
<laughs>
Dın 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 dın.
Melis gel.
Arkadaşlar kafes dövüşü yapacaklarmış, hemen gidelim.
Gelin.
Sunucu ve hakem Maske, BuğraK ve Melis Baba kavga ediyor. Hadi bakayım.
Kavga.
Hadi bakayım gel. Gel bakayım Melis sen buraya. Gel bakayım.
Gel gel görüşeceğiz.
Cacat sen sunacaksın, ben izleyeceğim.
Ben mi sunayım? Tamam, tamam.
Aynen aynen. Bu arada beleşe kullanmak ne kadar güzel ya.
Şu kapıyı açacak bir...
Enayi malı gibi.
<laughs> Değil mi? Değil mi? Benim XP farmım gibi değil mi BuğraK?
Değil mi, değil mi? Aynen aynen. Ay, onu söylemeyecektim.
Şapkamı çıkartmak zorunda mıyım?
<laughs> Evet evet, o da bizi zırh
Evet.
Tabi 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 her şeyinizi çıkaracak.
veriyor.
Aa yo, şapkaları kalsın bence.
Hadi hadi başlayın.
Hadi bakayım.
Yerlerinize geçin bir dakika.
Gel lan Melis.
Arkadaşlar
Gel
Bakalım particle
geçin.
lan.
çıkıyor mu? Particle çıkmıyor. Tamam.
Köşelerinize geçin. Aç olan var mı? Aç olanlar şu yemekleri yiyebilirler.
Aa, ben açayım.
Aa, Emat ben
Emad Bey, üstlerini bir kontrol edebilir
Efendim.
kaybedersem siz...
miyiz şunların?
Tabii ki tabii ki tabii ki.
BuğraK yerine geç.
Temiz. BuğraK gel.
Yerimde duramıyorum.
Şimdi
Yerimde duramıyorum.
Gel buraya.
Emat dinle beni. Emat eğer kaybedeceğimi anladığın anda
Dü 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 dü. Aa ötüyor.
Ya kes Emat.
<laughs>
Eğer kaybedeceğimi anladığın anda sis makinesini çıkar, duman yap buraya. Tamam mı?
<laughs> kaçacak.
<laughs>
Tamam geç, çık çık. Savaşı başlatıyorum. Çık. Bu da copu.
Ne verdi bana?
Ona göre he, metal dedektörüyle yeminle girerim.
<laughs>
Yanlış bir hareketinizi görmeyeyim.
<laughs>
Hadi.
Arada ben kaynamayayım.
Hadi.
3, 2, 1, fight!
Gel lan Melis.
Yürü be, yürü be Melis Baba
Gel. Gelsene.
Gel.
BuğraK sen adamsın,
Gel.
Gel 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 gel.
alırsın sen. Vur ona, vur.
Lan!
<laughs>
Dışarı dış etkiler var. Dış etkiler var. Saymıyorum, saymıyorum ya.
Hayır, ben seni
Dış etkiler var.
Neyi saymıyorsun?
destekliyorum.
Ne saymıyorsun?
Yürü, alırsın onu.
Kes lan, kes.
Hadi hadi Melis, hadi Melis.
Gel buraya, gel buraya.
Yürü be
Hadi Melis.
360
Gel.
Melis Baba, yürü be Melis Baba.
mermisi o.
Ay yürü. Melis. Oğlum bana dışarıdan vuruyorlar.
Oley, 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 oley. Şampiyon Melis Baba.
<laughs>
Melis yürü kız.
Oley, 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 oley.
Yürü yürü.
Hakem Bey
1, 2,
Son vuruş
Melis hadi.
3.
yapacağım şimdi.
Oo!
Haydi.
Hayır.
Neymiş? Yayla vurmaya benzemiyormuş değil mi Melis'ciğim?
Buğra gel, ilan edeceğim seni Buğra. Elini
Biri benim
İlan
yukarı kaldır.
intikamımı alsın.
edeceğim.
Neyse, kazanan BuğraK.
O yanlış. Yay! <laughs>
Kaç? Kanadım nerede?
Arkadaşlar bu arada ne?
Ödül kanat demiştin. Hadi alayım.
Aa tamam, şöyle yapalım o zaman. Hadi bay bay.
Ya direkt fırlayacak kaçacak yine.
<laughs> Hadi bay bay.
Bu var ya.
<laughs>